Büyük Birlik Partisi'nin merhum lideri Muhsin Yazıcıoğlu ile birlikte beş kişinin hayatını kaybettiği helikopter kazası ile ilgili tüm dosyalar Özel Yetkili Cumhuriyet Savcılığının kaldırılması nedeniyle üç yıl aradan sonra yeniden Kahramanmaraş Adliyesi'ne gönderildi. Kahramanmaraş'ta yirmi beş Mart iki bin dokuz tarihinde meydana gelen ve Büyük Birlik Partisi lideri Muhsin Yazıcıoğlu ile birlikte İhlas Haber Ajansı Sivas muhabiri İsmail Güneş'in de aralarında bulunduğu beş kişinin hayatını kaybettiği helikopter kazası ile ilgili soruşturma dosyaları iki Mart iki bin on bir tarihinde Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Malatya Özel Yetkili Cumhuriyet Savcısına gönderilmişti. Malatya Özel Yetkili Cumhuriyet Savcısı Şeref Gürkan tarafından yürütülen soruşturma dosyası özel yetkilerin kaldırılması nedeniyle bugün Malatya Adliyesi'nden olay yeri olan Kahramanmaraş'a gönderildi. Soruşturma dosyası Büyük Birlik Partisi Genel Merkezi ve Yazıcıoğlu'nun ailesinin talebi üzerine iki Mart iki bin on bir tarihinde Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Malatya Özel Yetkili Cumhuriyet Başsavcı Vekilliğine gönderilmiş ve dosya soruşturma ile ilgili olarak Özel Yetkili Cumhuriyet Savcısı Şeref Gürkan görevlendirilmişti. Yazıcıoğlu dosyası ile ilgili olarak bundan sonraki süreci Kahramanmaraş Adliyesi'nde görevlendirilecek olan Cumhuriyet Savcısı yürütecek.